Merhaba sevgili herkes. YouTube kanalıma abone olmayı ve videolarımı likelamayı unutmayın. Ve babamla birlikte bugün almış olduğumuz, yeni almış olduğumuz kuzuları saldık. Ee, şöyle şu telle olan arazimizin içine saldık. Yaklaşık on üç dönüm on iki dönüm müdür?
İşte ya o kadar yani.
Bu da bir arazi. Ucu bucağı gözükmeyen, ucunun sonu şurada olan, diğer ucu şuralara dayanan ve köy evimiz. Ve kameramanımız Çağlar. Evet. Kuzucuklar. Kuzularımız alıştı. Ve ufak ufak artık alıştılar artık yani. Ufak ufak tefeklik kalmadı. Yemlerimizi veriyoruz. Kum kuzularımızı güzelce besliyoruz. <coughs> Köstebekler her yere eşelemiş. Topraklarımız güzel herhalde yumuşak olduğundan. Kuzu kuzu me. Me me. Gel. G G G G G G. <laughs> Sınır hattına geldiler. Sınır hattındalar şimdi. Büyük erikimiz. Badem ağacımız. Babam. Ya, ya doğa yeşil. Doğa tüm güzelliğiyle büyülemeye devam ediyor. Şu şekilde. Evet. Bugün annem tavukları salmış dışarı. Kuzularımızın yanına gelmesin diye kapılarını da kapatmış. Şimdi yumurtaları arayacağız bugün. Bakalım yumurtalarımız nerede? <coughs> Evet. <coughs> Acaba nereye yumurtladılar? Kızlarım nereye yumurtladınız? Burada mı acaba? Burada yok. Kızlar yumurtlamadınız mı yoksa ya? Yumurtladılar bir yumurtladı. Yumurtladılar. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel sen. Oğlum. Gel paşam. Nereye yumurtladınız lan? Yumurtalar nerede yumurtalar? Hı? Bu da küçük bir atros. Allah Allah. Oğlum nereye yumurtladın lan?
Gençler ne işiniz var sizin burada ya? Çık dışarı yürü. Gezin dışarı yürü. Gezin dışarı yürü. Yürü.